Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili 10. sınıf öğrencisi kardeşlerim, kanalımda TYT, AYT matematik konu anlatım, soru çözüm, hızlı tekrar çalışmalarının haricinde yazılı dönemlerinde de size destek olmak amacıyla yazılılara yönelik olarak güzel yazılı hazırlık çalışmaları yüklüyorum. Şu ana kadar birkaç tanesini yüklemiştik. 2 tane versiyon yüklemiştim arkadaşlar sizler için. 5 tane yazılı yükleyeceğimi söylemiştim. 2 tanesini yükledik. Şimdi üçüncüsüyle karşınızdayım. Yani üçüncü versiyonla karşınızdayım arkadaşlar. Bu yazılı versiyonları versiyon 1, 2, 3 şeklinde gidiyor ya arkadaşlar. Birincisi biraz basit. İkinci azıcık daha zor. Üçüncü bir tıkçık daha zor. Dördüncü, beşinci tabi bunlara göre birer tık daha zor sorulardan oluşacaktır. Yazılı hazırlık bölümlerini bu şekilde düşünebilirsiniz. İstediğiniz videoyu o şekilde de takip edebilirsiniz. Ama benim tavsiyem her videoyu izlemeniz. Çünkü her videodan farklı şeyler kazanabilirsiniz sevgili gençler. Hemen sözü uzatmadan ekranımızı yansıtıp bugünkü çalışmamızı başlatalım. Evet arkadaşlar, PDF çalışmamızı da ekrana yansıttığımıza göre çalışmaya başlayabiliriz. Bu PDF'lerin çıktılarını alabilmeniz için linki videoların açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan linke ulaşabilirsiniz. Geçiyoruz efendim, bir nolu sorumuzla şöyle bir çalışmamızı başlatıyoruz. Aşağıda tarih diye bir kelimemiz var. Tarih kelimesindeki harflerin yerlerini değiştirerek yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kelimeler alfabetik sıraya yazılıyor. Bu şekilde sıralama yapıldığında itrah kelimesi baştan kaçıncı kelime olur? Bu tip sorularda sevgili gençler harflere alfabede bulunma sıralarına göre numara verirseniz işiniz daha kolay olur. Mesela A 1 numaralı olur. Mesela burada A 1 numara olur arkadaşlar. H 2 numara olur. I 3 numara olur. R 4 numara olur ve T 5 numara olur. Yani şimdi bizim sorumuz şuna döndü. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayılarımız var. Biz bunlarla 5 basamaklı sayılar oluşturacağız ve bu sayıları küçükten büyüğe, alfabetik sıra dediği aslında odur. Küçükten büyüğe dizeceğiz arkadaşlar. Aradığımızda ne? İtrah kelimesi. İ dediğimiz 3, T dediğimiz 5, R dediğimiz arkadaşlar 4, A dediğimiz 1 ve H dediğimiz 2. Yani 3542 sayısının kaçıncı sırada olduğunu arıyoruz. O zaman 5 basamaklı şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yazalım. 1 ile başlayan ve 2 ile başlayan sayıları hızlı geçebilirim. Çünkü 3542 sayısına gelebilmem için 1000 ile 2000 ile başlayan sayıları şöyle bir hızlı geçmem lazım. Başa 1 ya da 2 geldiği zaman 2 durum var arkadaşlar. Buraya kalan sayılardan 4'ünü, 3'ünü, 2'sini ve 1'ini yazabiliriz. 2 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 çarpı 2'den şu an 48 tane sayıyı atladık. Şimdi geldik artık 3 ile başlayanlara dikkat edeceğiz. Burası bir kere 3 olacak. Yani burası 1. 3'ü kullandık arkadaşlar. Şimdi küçükten büyüğe doğru dizdiğim için benim şu 5'e gelene kadar ben buraya 1, 2 ve 4 de verebilirim değil mi? Yani 3100, 3200, 3400 gibi sayılar yine 3500'den daha küçük olacak. Daha önce gelecek. O zaman 1, 2, 4'ü de burada kullanabilirim. Yani buraya 3 tane sayı verdim. 5 tane sayının ikisini kullandım. Kaldı 3 tane, 2 tane ve 1 tane.
3 çarpı 2 6 çarpı 3'ten burada da 18 tane sayımız cepte. Bu da hazır arkadaşlar. 48 tane burada, 18 tane de burada. Şimdi gelelim biraz daha ince hesap yapmaya arkadaşlar. 5 basamaklı. Buraya 3, buraya 5 gelirse o zaman ne olur? 3500. Ya bu arada ben hep 3500 diyorum ama bu 35.000 arkadaşlar. 3500 olur mu ya? 30.000'li sayılar bunlar. 3500. Şimdi buraya 35 gelirse ben bunları artık bundan sonra istersem sırayla da yazabilirim. Şuradaki sayma ilkeleri mantığıyla da hareket edebilirim. 35.000'li sayıdan daha küçük sayı ne var? 4 ile başlamaması için 1 veya 2 ile başlayabilir. İki durum söz konusu. 5 tane sayının 3'ünü kullandım. Şimdi 2 tane, şimdi 1 tane. Burada 4 tane sayı bulurum. 35.100 ya da 35.200 ile başlayan. En son geldim şimdi 35.100'ü 35.200'ü geçtim. 35.412. Bundan sonra arkadaşlar ilk gelecek sayımızdır. Sıraya dizdiğimizde bu tam da aradığımız sayı. Şu ana kadar kaç sayı geçtik? 48 burada var, 18 burada var. 48, 18, 66. 4 de burada var 70. Bir de bu 71. Yani baştan 71. sırada itrah kelimesi olacaktır. Alfabetik sıraya dizdiğimiz zaman. Bir nolu soruyu gönderiyoruz. Hemen iki nolu sorumuzda durmak yok, devam ediyoruz. A kümesinin üçlü permütasyonlarının kaçında 5 bulunur, P bulunmaz? Şimdi burada arkadaşlar bu soruyu permütasyon kullanarak da çözebilirsiniz. Kombinasyon kullanarak da çözebilirsiniz. Ben kombinasyon kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Çok daha güzel oluyor. Şimdi üçlü permütasyon yani 3 tane elemanın yer değiştirmesi demektir. Yani bana 3 tane eleman lazım. Bu 3 tane elemandan bir tanesi garanti belli mi? Belli. Yani ben bu 5'i istiyorum, 5'i aldım. P'yi de istemiyorum, onun için sildim. 3 eleman lazımdı. 5'i aldığım için artık 2 eleman lazım. O 2 elemanı nereden seçeceğim? Şuradaki 4 elemandan. 4'ün ikili şekilde seçtim. Artık elimde 3 tane eleman var. Ben bu 3 elemanı kaç farklı şekilde yer değiştiririm? 3 faktöriyel. 4'ün ikili 6, 3 faktöriyel de 6. 6 kere 6 da 36. 2 nolu sorunun cevabı da 36 olur. Gönder abi 2 numarayı. Durmak yok. 3 numarayla devam edelim hemen. Yukarıdaki çember üzerinde 6 tane nokta ile oluşturulabilecek çokgenlerden biri seçiliyor. Bu seçilen çokgenin dörtgen olma olasılığı nedir? Önce burada bir örnek uzayı bulalım kardeşim. Bizim burada kaç tane çokgen var bir bakalım. Çokgen ne demek? Üç kenar ve daha fazlası demektir. Yani üçgen olabilir, dörtgen olabilir, beşgen olabilir, altıgen olabilir. Yani arkadaşlar 6'nın 3'ünde ben üçgenler oluştururum. 6'nın 4'üyle dörtgenler oluştururum. 6'nın 5'iyle beşgenler, 6'nın 6'lıyla da altıgenler oluştururum. 6'nın 3'lü 20, 6'nın 4'lü 15, 6'nın 5'li 6, 6'nın 6'lı da 1. Topla kardeş bunları şimdi. 20, 15 de bu 35, 36, 6 da buradan 42. Yani burada bizim 42 tane çokgenimiz var. Peki biz ne istiyoruz abi? Biz ne istiyoruz?
Dörtgen istiyoruz. Yani 6'nın 4'ünü yani 15 istiyoruz. O zaman aradığımız olasılık 15 bölü 42 olur. Böl 3'e, 15'i 3'e bölsem 5, 42'yi 3'e bölsem 14. İşte aradığımız olasılığın sonucu 5 bölü 14 olur sevgili gençler. Hemen bunu da gönderdik efendim. 4 nolu soruya gelelim. Bir binom açılımıyla, güzel bir binom açılımıyla karşı karşıyayız. Yukarıdaki açılıma göre A, M ve N harflerin toplamı kaçtır? Bir defa gençler, şu en üstteki, en baştaki ifadeye bakarsanız x'in üzeri 21 olmuş. Abi burada x'in üstünde 3 var. O zaman bu n'in kaç olması lazım? 7. Niye? Çünkü binom açılımında biz azalan kuvvetlere göre açıyoruz ya. X küpün üzerine ne gelirse 21 olur? 7 gelirse. Yani burada n dediğimiz değer bir defa 7 zaten. Bunu aldık, cebe attık. Gelelim şimdi şu ifadeyi yakalamaya. A çarpı x üzeri 12 var ya. Bu x üzeri 12 bizim x küpün üzerine 4 gelmiş halidir. Çarpı y üzeri m. Bizim şu binom açılımına göre genel kural şu değil miydi kardeşim? 7'nin r'li çarpı birinci terimin üzerine yani x küpün üzerine 7 eksi r çarpı ikinci terim yani 2y kare, bunun üzerine de r gelecek değil mi? Evet. O zaman bak şimdi şu 4 bu 7 eksi r'ye eşit olacak mı? Evet. Yani sen burada r yerine ne yazacaksın? 3 yazacaksın. Yazalım o zaman. 7'nin üçlü çarpı x küp. R'ye 3 verirsem burası 7 eksi 3'ten şurası 4 oldu. R'ye 3 verirsem bak buradaki 2'yi unutma ha. 2 üzeri 3 var bir tane. 2 üzeri 3. Bir de 2 kere 3'ten 6 y üzeri 6 var. Şimdi bir düzenleme yapalım. 7'nin üçlüsü kaç eder arkadaşlar? 35 çarpı x üzeri 12 çarpı 2'nin küpü yani 8 çarpı y üzeri 6. 35 ile de 8'i çarpalım. 5 kere 8'im 40. 3 kere 8'im 24. 280 çarpı x üzeri 12 çarpı y üzeri 6. Bu bizim a çarpı bilmem ne ifadesine eşit. O a çarpı bilmem ne ifadesinde a kaç o zaman? A 280. Bu okey. M dediğimde y'nin üzerindeki yani o da 6. Hadi gel toplayalım artık. 286, 7 daha eklersem 293 ile 4 nolu sorumuzun cevabını bulmuş oluruz. Gelelim 5 nolu örneğimize arkadaşlar. Bu sefer bir fonksiyon sorusuyla karşı karşıyayız. A kümesi 1, 2, 3, 4. B kümesi A, B, C olarak veriliyor. F2 B'den farklı olacak şekilde şöyle yapalım arkadaşlar. A kümesini şöyle dikey çizeyim de göstermesi daha kolay oluyor. 1, 2, 3, 4. B kümesi arkadaşlar şöyle. Burası da A, B, C olsun. F2 B'ye eşit olmayacak şekilde A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlayabiliriz?
Gençler normalde biz burada 3 üzeri 4 tane yani SB üzeri SA kadar fonksiyon tanımlayabiliriz. 3 üzeri 4 bu da eşittir. 81 tane fonksiyon tanımlanır. Peki bunlardan kaç tanesinde f2b eşittir ona bir bakalım. Şimdi 2b ile eşleşiyorsa arkadaşlar geri kalan 1, 3 ve 4 buradaki 3 elemanla eşleşebilir. Yani 3 üzeri 3'ten 27 tane 2'nin b'ye gittiği fonksiyon bulabilirim. Ama ben ne istemiştim? 2'nin b'ye gitmesini istemiyorum. O zaman ne yapayım? 81 kümeden 2'nin b ile eşleştiği durumu yani 81'den 27'yi çıkarayım. O zaman aradığımız cevap 54 olur sevgili gençler. 5 nolu soruyu böyle postaladık gitti. Gelelim durmak yok 6 nolu soruyla tam gaz devam. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi nedir? Gençler çift katlı köklerde içeride negatif sayı bulunmaz. Tek kuvvetlerde böyle bir derdim yok. Ama çift kuvvetlerde var. Bak bu çift katlı kök, bu da çift katlı kök. Bu karekök, bu da dördüncü derece kök. Yani senin bu 7 eksi x sıfırdan büyük olacak, eşit de olabilir. 3x eksi 7 de yine sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Yani çözeceğimiz olay bu. 7 büyük eşittir x, birinciyi çözdük. Bir de bunu bu tarafa at 3'e böl. 3x büyük eşittir 7. X büyük eşittir 7 bölü 3. Yani f fonksiyonunun en geniş tanım kümesi 7 bölü 3 ile 7 arasında arkadaşlar. Tabii köşeli parantezde dahil. Burada hangi sayılar var? 7 bölü 3 2'den biraz büyük bir sayıdır. O zaman 3, 4, 5, 6 ve 7 buradaki tam sayılar olur. Bunları topla demişti. 7, 10, 16, 20, 25. Sorumuzun cevabını bulduk. Geçiyoruz efendim 7 nolu sorumuzla devam edelim. Tanımlı olduğu aralıkta f3x 5x artı m olarak veriliyor. Fm 2 ise m kaçtır? Şimdi arkadaşlar şunun ben m olmasını istiyorum. Yani 3x m eşit. Demek ki her x m bölü 3'e eşit. Gel burada yazalım. 5 çarpı m bölü 3 artı m. Bu 2'ye mi eşit olacakmış? Olsun bakalım. Bunun payda 1. 3 kere m 3m. 5 de burada var. 8m bölü 3 2'ye eşit. Payda da bir içler dışlar yapalım abi. 8m eşit 6. M dediğimiz 6 bölü 8. Sadeleştir. 3 bölü 4 olsun efendim. 7 nolu sorumuz da bu şekilde gitsin. Gelsin 8 nolu sorumuzla devam ediyoruz. A kümesi 1, 2, 3 A kümesinde tanımlı 1'e 1 ve örten bir f fonksiyonu için. Şimdi 1'e 1 ve örten f fonksiyonu diyorsa arkadaşlar bir kere 1'e 1'liği bir hatırlayalım. Farklı iki elemanın görüntüleri de ne olacaktı? Farklı olacaktı değil mi? 1'e 1'liğin tanımı buydu. Örten neydi?
FA ile bunu biz A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olarak düşünürsek FA ile B eşit olursa bu da örten fonksiyondur. Bu mantığa göre bakarsam bir de fonksiyon bana liste biçiminde verilmiş ya. A kümesinin elemanları zaten 1, A, şurası ve 3 verilmiş. Burası dediğim kim biliyor musun? Bak 1 verildi, 3 verildi, A verildi, bir tek 2 kaldı. Demek şu ne? 2. Yani senin 2M artı N dediğin 2 eşit. Gel şimdi görüntülere. A verilmiş, 3 verilmiş, 2 verilmiş. Bak A'yı verdim, 3'ü verdim, 2'yi verdim. Geriye ne kaldı? 1 kaldı. Yani senin M eksi N dediğinde 1 olacak. Gel hadi burada bir ortak çözüm yapalım. Topla bunları. Bunlar gitsin. 3M 3'e eşit. Yani M dediğimiz 1'e eşit. Madem M 1'e eşit. Gel burada M yerine 1 yaz. O zaman N de 0 eşit olur. Amcaoğlu sen ne istiyorsun? M artı N istiyormuş. 0 1 daha 1 yapar kardeş. İşte sorumuzun cevabı budur. Durmak yok. Soru 9 gelsin. 9 ile devam edelim. F fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Ne demek orijine göre simetrik? Bir fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikse o zaman o fx fonksiyonu tek fonksiyondur arkadaş. Hocam tek fonksiyon olunca ne oluyor? X'in üsleri tek sayı oluyor. Bak x'in üsleri tek olacak. Tek olacak. Gel şimdi buraya bak. Burada tek zaten. Ama burada çift var. Burada da çift var. Olmasın olmasın, onlar olmasın. Yani bu 0 olsun. Bu da 0 olsun. Bunlara gerek yok. Bunlar zaten tek. Yani senin m eksi 2 0 olsun. O zaman m 2 olsun efendim. N artı 1 de 0 olsun. O zaman n de eksi 1 olsun efendim. M'yi n'yi buldum. Bunları bu arada yerine yazabilirsin. Bak sen bunları burada yazarsan bu 0. Bu da 0. O zaman bizim fx ne olur biliyor musun? Sen m'yi 2 buldun mu kardeş? 2 artı 1'den burası ne oldu? 3. 3x küp. N'yi de ne bulmuştun? Eksi 1. O zaman burası da eksi x. Fx'i bulduk. Sonra sen ne istiyordun? F m artı n. Abi m artı n 1 yapar. Yani sen f1 mi istiyorsun? Gel abi burada x'e 1 ver. F1 eşittir 3 eksi 1'den. İşte sorunun cevabı misler gibi çözülür arkadaşlar. Güzel bir sorudur 9 numaralı soru. 10 numaralı soru ondan da güzeldir. Gel şimdi ona bir bakalım. Burada bize fx fonksiyonun grafiği değil fx artı 2'nin grafiği verilmiş. Dikkat et kardeşim. Burası okey. Soru bizden ne istiyor? Gel şimdi sırayla bakalım. F'in tersinde 3, f'in tersinde eksi 2, bir de f bileşke f5 var. Sırayla hesaplayalım. Önce f bileşke f5'e bakalım. Bu şu demektir. F'in içerisine f5 yaz. İyi daha ben f5'i bilmiyorum. Sen şimdi şunun 5 olmasını istiyorsan x'in 3 olduğu yere bakmalısın. X'in 3 olduğu yere bakarsam görüntü 5. Yani f5 5'e eşit. O zaman bu ne oldu şimdi? F5. Abi f5 zaten 5'e eşit. O zaman bu 5. Bak şunu bulduk kardeş, bu 5'miş. Gel şimdi şunları bulalım. F'in tersinde 3 acaba neye eşit bilmiyorum. Bilmiyorumun B'si olsun abi. At bunu dışarı, at bunu içeri.
F'in B'deki görüntüsü 3. Şimdi gel soruya. Hangi görüntü 3 abi? X'in 0 olduğu yer. X'in 0 olduğu yerde içerisi ne oluyor? F2 oluyor değil mi? O zaman F2 3'e eşit kardeşim. Yani benim F'in tersinde 3 dediğim B değeri 2 olacak. Burası 2. Gel şimdi F'in tersinde bir de eksi 2'ye bakalım. Buna da Adem'in A'sı diyelim. Bu dışarı bu içeri diyelim arkadaşlar. FA eşittir eksi 2. Görüntünün eksi 2 olduğu yer neresi abi? X'in eksi 3 olduğu nokta. Şimdi ben burada x'in eksi 3 olmasını istersem eksi 3 artı 2'den burası ne olur biliyor musun? F eksi 1 olur. F eksi 1 mi eksi 2 eşit? Yani senin A dediğin eksi 1 mi? Yani burası eksi 1 mi? Okey. Gel şimdi bunları topla. 2 artı 5 eksi 1, 7 eksi 1'den sorunun cevabı 6 olur arkadaşlar. Bu sorumuzla birlikte bugünkü yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna geldik sevgili gençler. Daha bitti mi? Bitmedi. Daha sana çok güzel 2 tane daha video yüklemeye niyetim var. İnşallah üzerimde hafif bir kırgınlık var. Onu atarsam en kısa zamanda 2 video daha yükleyeceğim. Seni sınavdan önce sınava bomba gibi hazırlayacağız. Sınavlardan yüksek notlar alman dileğiyle bir sonraki çalışmamızda tekrardan görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım.